Evren öğle molasında kız arkadaşına oldukça değerli bir hediye aldı. Fakat aldığı hediye Evren'in bir sonraki molasında ceketinin cebinden çalındı. Buna oldukça sinirlenen Evren çalıştığı yere hemen bir dedektif çağırdı. Olay yerine gelen dedektif Evren'in iş arkadaşlarına molada ne yaptıklarını sordu. Bunun üzerine ilk kişi oğlum aradı. Ona akşam yemeğini nasıl yapacağını tarif ettim dedi. Diğer kişi ise dedektife patrona rapor sunmam gerekiyordu. Bu yüzden böyle şeylerle uğraşmak için zamanım yok dedi. Son kişi ise bir sorun vardı ve bu süreyi bir müşterimle konuşarak geçirdim. Onu ikna etmem gerekiyordu dedi. Bu ifadelerin ardından olay yerindeki parmak izlerine bakan polisler hediye paketinde Evren'in parmak izi dışında başka hiçbir ize rastlamadı. Peki bu durumda hediyeyi kim çaldı? Hediyeyi çalan kişi oğluyla konuştuğunu söyleyen, yani masasında eldiven olan bu kişidir. Bu kişi parmak izi bırakmadan değerli hediyeyi çaldı. Peki siz bu kişiyi bulabildiniz mi? Derin, antik bir şehri gezerken ilginç bir şey görmüş ve bu şeyin ne olduğunu anlamak için bu şeyi incelemeye başlamıştır. Bu sıradaysa Derin'in incelediği şey çalışmaya başlamış ve Derin'i eski zamanlara ışınlamıştır. Işınlanma sonrasında Derin eski çağa gelir gelmez bir asker tarafından yakalanmıştır ve bu asker Derin'e eğer sana soracağım soruyu bilemezsen ömrünün sonuna kadar benimle kalacaksın. Eğer bilirsen senin gitmene izin vereceğim demiş ve Derin'e kaşık, ampul ve kağıttan hangisinin daha önce icat edildiğini sormuştur. Peki Derin'in bu askerin elinden kurtulabilmesi için askere ne cevap vermesi gerekiyor? Derin'in bu soruya kaşık demesi gerekmektedir. Çünkü ilk kaşık taş devrinde kullanılmıştır ve bilinene göre ilk kaşıklar deniz kabuklarından yapılmıştır. Farklı bir dünyada yaşayan Berkay'ın peşinde sese oldukça duyarlı tehlikeli canlılar bulunmaktadır. Berkay'ın bu canlılardan kurtulması için arkadaşlarından ışıklar aracılığıyla yardım istemesi gerekmektedir. Fakat kurallara göre Berkay'ın bu ışıklardan ilk önce sarı, daha sonrasında mavi ve en sonda yeşil olanı yakması gerekmektedir. Çünkü Berkay ışıkları bu renklere göre yakarsa arkadaşları Berkay'ın başının dertte olduğunu anlayacaktır. Peki böyle bir durumda Berkay sırasıyla hangi kollara basmalıdır?
Berkay'ın sarı ışığı yakması için ilk olarak birinci kola basması gerekmektedir. Sonrasında ise mavi ışık için üçüncü kola, yeşil ışığı yakması içinse ikinci kola basması gerekmektedir. Renkli karelerle videomuza devam ediyoruz. Peki bu görseldeki diğerlerinden farklı olan kareyi bulabilir misiniz? Diğerlerinden farklı olan kare sağ alt köşedeki bu karedir. Size verdiğimiz pembe görselde ise bir şey yazmaktadır. Peki siz okunması zor olan bu kelimeyi bulabilir misiniz? Sizden bulmanızı istediğimiz kelime güneş kelimesidir. Bu sorumuzdaysa sizlere L harflerinin bulunduğu bu görseli veriyoruz. Peki siz bu görseldeki diğerlerinden farklı olan harfi bulabilir misiniz? Bulmanızı istediğimiz diğerlerinden farklı olan harf sol alt köşedeki I harfidir. Şimdi ise pearl yengeçlerin verildiği bu görseldeki tek farkı bulmaya ne dersiniz? Tek farkı bulabilmeniz için 10 saniyelik süreniz başladı. Yengeçler arasındaki tek farkı sizler için gösterdik. Sırada sevimli balina var. Peki bu sevimli balinanın gölgesi size verdiğimiz gölgelerden hangisidir? Sizden bulmanızı istediğimiz gölge sağ alttaki bu gölgedir. Üstten görünümü verilen şekil size verdiğimiz şekillerden hangisidir? Bu şekli bulabilmeniz için 10 saniyelik süreniz başladı. Sizden bulmanızı istediğimiz şekil 1 numaralı şekildir. Bu görseldeki avokadoların arasında da bir tane kalpli gözlü avokado bulunmaktadır. Peki siz 10 saniye içerisinde bu avokadoyu bulabilir misiniz?
Sizden bulmanızı istediğimiz avokado işte burada. Sıradaysa güzeller güzeli Cinderella'lar var. Bu iki karakter arasındaysa tek fark var. Peki siz bu farkı 10 saniye içerisinde bulabilir misiniz? Cinderella karakterleri arasındaki tek fark Cinderella'nın tacıdır. Peki siz bu farkı bulabildiniz mi? Size verdiğimiz bu dairelerden hangisinin içerisinde A harfi bulunmaktadır? Bakalım siz hangi dairenin içerisinde A harfi yazdığını görebilecek misiniz? Sağdaki bu dairenin içerisinde A harfi yazmaktadır. Peki size verdiğimiz ağaçlardan farklı olanı 10 saniye içerisinde bulabilir misiniz? Farklı olanı bulmak için 10 saniyelik süreniz başladı. Farklı olan ağaç C şıkkındaki bu ağaçtır. Bu görseldeki hamburger ve ketçap hangi yol sayesinde buluşacaklardır? Bu yolu bulabilmeniz için size verdiğimiz süreniz başladı. Ketçap ve hamburger bu yol sayesinde buluşacaktır. Sıradaysa bir parçası eksik olan oyuncak var. Peki 10 saniye içerisinde bu oyuncağı doğru parçayla tamamlayabilir misiniz? Oyuncak 3 numaralı parçayla doğru bir şekilde tamamlanır. Geldik son sorumuza. Bu sorumuzdaysa sizlere duş almakta olan 3 kişi veriyoruz. Fakat bu 3 kişiden birisi psikopattır. Peki siz kimin psikopat olduğunu bulabilir misiniz? Psikopatı bulabilmeniz için size verdiğimiz süre başladı. Psikopat olan kişi en sağdaki bu kişidir. Yoksa siz bu kişinin elinde bulunan baltayı görmediniz mi?